Evet sevgili izleyiciler, bu bölümde hayvanseverler için hazırlamış olduğumuz özel dosyayı ekranlara getiriyoruz. İş adamı Turgay Ömür, Ordu Fatsa'da kurmuş olduğu kedi kumu yatırımını ve kedi ve köpek maması ile ilgili gerçekleştirmiş olduğu üretimi ekranlara getiriyoruz. Aynı zamanda iş adamı Turgay Ömür, tüketici zirvesinde muhteşem ödüller de aldı. Haberimizi gelin hep birlikte izleyelim. Trabzonlu bir sanayici ama Karadeniz'de Ordu'da kurmuş olduğu fabrikalarla dünya kedi sektörüne farklılık uyandırıp yepyeni bir kedi kumu üreterek, yatırımlar yaparak çok büyük başarı imza atan Turgay Ömür Bey ile birlikteyiz. Turgay Bey, İngiltere'de ödüller alıyorsunuz. Ülkemizde çok ciddi üretimler gerçekleştiriyorsunuz. Biraz sizi tanıyalım. Eurostar ekranlarında Turgay Ömür rüzgar esmesini istiyoruz. Sizi tanımak istiyoruz.
Teşekkür ediyoruz. iki bin dokuz yılında üretime başlayarak kedi kumu sektörüne girmiş olduk. Ama şirketin kuruluşu iki bin yedi. iki bin yediden iki bin dokuza kadar iki yılda yatırımımızı tamamladık ve sektöre adım attık. Başlangıçta Almanya, İtalya fuarlarını, daha sonra Rusya, Çin fuarlarını takip ederek bütün dünyada şu anda yetmiş ülkeye ihracat yapar konuma geldik. Başlangıçta bir tesisle iki bin dokuz yılında üretime başlamıştık. Ama bugün dört tesisle üretim yapıp, e, dünyaya satış yapıyoruz. E, bu yıl itibariyle de, e, Nevşehir'de ve gene Fatsa'da kuracağımız, e, iki tesisle beraber de toplam kapasitemizi iki yüz kırk bin tondan üç yüz altmış bin ton seviyelerine inşallah ulaştıracağız. E, yani sektörümüzde, e, en iyisini, yani kedi kumunda Türkiye'nin değil dünyanın en iyisini yapmaya çalıştık. Yani işin, e, konusunda tüm dünyaya sunuyoruz.
Gerçekten evinizde beslemiş olduğunuz kedilerin büyük ihtiyacını karşılıyor bu kedi kumu. Kedi kumu ilk adım nasıl başladı?
Valla biz, e, ben yeminli mali müşavirim, eski Maliye Bakanlığı müfettişiyim. E, dolayısıyla kendi danışmanlık firmam Trabzon'da. E, burada bir Belçikalı firmaya, Ünye'de, e, olan bir Belçikalı firmaya kedi kumu üreten danışmanlık yaparken mali konularda, yani vergi ve mali konularında, e, danışmanlık yaparken, e, Bir anda onların gayri faal hale düşmesi, üretimi başarmalarına rağmen satışı başaramamaları nedeniyle sektörde firmalarını satarak, Hollandalı firmaya satarak çıktılar. Çıkınca biz de e, bu işi e, gördük, bunu deneye, deneyelim dedik ve e, işte ben kurucusu olarak üç beş sanayici arkadaşla beraber başlangıçta altı kişiyle beraber e, başladığımız serüvende bugün e, Ömür ailesi olarak şirketin yüzde seksen sekize hakim konumda e, bütün dünyaya üretip satıyoruz.
Peki fabrikalar, şu anda kurulu olan fabrikalarınızdan bahsedelim. Ordu'da bulunuyor fabrikanız. Ordu'daki fabrikalarınız kaç metrekare alanda, hangi teknolojide üretim yapıyor ve böyle büyük bir kapasiteye nasıl bir cevap veriyorsunuz? Biraz anlatır mısınız?
Aslında yetişemiyoruz bile dediğiniz gibi. Yani şu anda bizim e, Fatsa yerleşkesinde dört tane tesisimiz var. Ankara Kazan'da bir tesisimiz var. İnşallah e, Nevşehir'i de kuracağız şimdi. E, bütün bu e, kapasiteyle beraber şu anda Türkiye'nin de ihtiyacına cevap veremiyoruz. Avrupa'nın da ihtiyacına, dünyanın da ihtiyacına cevap veremiyoruz. Sebebi de dünyada e, çok e, kaliteli bir ürün üretmiş olmamız, artı pandemi nedeniyle kedi sayısının, e, evlerde beslenen kedi sayısının çok artmış olması, insanların yine evcil hayvanlara ilgisinin, sokak hayvanlarına ilgisinin artmış olması e, bizim e, üretimden satışları çok hızlı bir noktaya getirdi.
Burada nihai tüketiciye yapmış olduğunuz ürünlerle nasıl mesaj vermek istersiniz?
Tabii biz e, yani kedi kumunda e, en iyi ürünü yapmaya çalıştık ve içeride de bahsettiğim gibi e, e, bundan on üç sene önce e, Türk Standartları Endüstri ile beraber e, kedi kumu standartları oluşturan bir firmayız. Dolayısıyla biz e, Ar-Ge'ye çok önem veriyoruz. Yani müşteri memnuniyetine. Biz müşterinin her türlü e, tenkidini, olumlu ya da olumsuz bir alıyoruz. E, bunu e, laboratuvarlarımızda ürünümüzü nasıl geliştirebiliriz'e bir e, ön ayak olsun istiyoruz. Ve bizi e, bu tür geri beslemeler ürün kalitemizin ilerlenmesinde bize de e, ön ayak olmuş oluyor. Ve gerçekten de Ar-Ge alanında e, şu anda bizim mesela e, altı tane formül reçetemiz var. Yani bir çeşit kedi kumu da üretmiyoruz. Yani altı reçete farklı formül var. Bu altı farklı formülün kendi içerisinde kokulandırılması var, renklendirilmesi var, aktif karbon katımı var. Bir kedi kumu diyorsunuz ama kırk tane farklı ürün. Bu torba çeşitliliği, çeşitliliğini de, ambalaj çeşitliliğini de sayıyorum bunun içerisinde. Yani Ar-Ge olarak Devam ediyoruz ve tabii ürünümüzün en önemli özelliklerinden bir tanesi, özellikle son yıllarda geliştirdiğimiz koku kontrolünü daha da üst seviyelere taşıdık. Yani başlangıçta bundan on üç sene önce e, ürünlerimiz e, Almanya'da özellikle laboratuvarlarda çok iyi sonuçlar almıştı ama e, şu anda koku kontrolünde de bütün dünyada hemen hemen en iyi seviyedeyiz. E, bu sene işte bir ay önce İngiltere'de e, gene Lobin International'ın düzenlediği e, kalite ödülünü aldık. Yani biz e, ürünümüzün e, Ar-Ge olarak hem destek veriyoruz hem de ürünün pazarlanmasında, tüketiciye ulaştırılmasında sosyal medya, televizyon e, gibi kanalları, radyo gibi kanalları da kullanarak halkın daha da bilinçlendirilmesine, ürünün daha iyi tanıtılmasına da katkı yapıyoruz. Bugün e, site var. E, bu sitede kırk dokuz bin tane e, dünya markaları e, inceleniyor. Ve bunların ilk yüzü açıklanıyor ve bu ilk yüzde biz e, son bir senedir varız, son üç aydır da ilk yirmideyiz. Marka sıralamasında biz de şu anda on dokuzuncu, on altıncı, yirminci gibi dereceler alıyoruz. Bu da bizim bilinirliğimizin ne kadar e, iyi olduğunu ve e, ne kadar iyi yol aldığımızın göstergesi. on üç yıllık süreçte tamamen hedef noktamız e, Avrupa, yurt dışı oldu. Çünkü biz kırk bin ton kapasiteyle bir tesis kurmuştuk. Türkiye'nin toplam kedi kumu tüketim kapasitesi ise on bin tondu. Bu da demek ki yurt dışına ihracata yönelmemiz gerekiyordu. Ve Almanya ve İtalya fuarlarını izleyerek, ki bugüne kadar Çin'e de gittik, Orlando'ya, Amerika'ya da gittik fuarlara, Ukrayna'ya gittik, Rusya'ya gittik. Ve bugün e, on üç yılda geldiğimiz seviye, şu anda biz bütün dünyada altmış ülkede kendi markamızı pazarlıyoruz. Ee, Necip Bey'in de dediği gibi e, şu anda bir sürü markayı da biz dolduruyoruz ama Rusya'da şu anda müşteri memnuniyetinde bir numarayız. Yunanistan'da her yer bizim markalarımız. Ukrayna keza öyle.
Yani e, e, bu başarı, elde ettiğimiz bu başarıyı taçlandırmak adına da e, daha katma değerli, daha üst tüketici grubuna nasıl bir ürün yaparızı e, araştırdık. E, daha albenisi e, bir yıl önce devreye aldık ve şu anda fuarlar sayesinde gene onu da önümüzdeki Mayıs ayında Almanya'da inşallah onu da lansmanını yapacağız. E, yavaş yavaş başladık. E, bugün itibariyle e, bütün Almanya'ya sadece biz bütün market zincirlerinin markalarının bir kısmını dolduruyoruz.